Arkadaşlar bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Yine saldırı yapacağım arkadaşlar. Ee, yetmiş yedi tane barbarım var. Normalde balon dev yapıyordum da bugün dedim belki barbarların gücünü ölçeyim. Hadi öyle bir köy bulalım derken bulduk. Şuna şuradan saldırı yapalım. Ondan şuraya alsınlar, zaten öldüler zaten bir sürü. Şuradan yollayalım. Şurada şifa. Şurada bir şifa. Hepsi canlarını rejenlesinler. Ve e, ganimeti de alırız, savunmaları da alırız inşallah. Barbarların gücünü ölçüyoruz. Yani yenilmeyiz. Ne diyeyim? İnşallah yenilmeyiz. Barbarlar da yani e, güçsüzler ama çok oldu mu bayağı bir güçlü de oluyorlar. Hmm. Aldık gibi geldi. Ama belki de alamayız da, o da var. Ya, savunmalara gitmiyorlar çünkü savunmalara gitseler normalde de iki dakikada alırdık. Yani sorun yok bunda da. Şimdi köy, köy binasını alıyorlar. Belediye binasını alıyorlar. Sonra da savunmalara geçecekler herhalde. Okçu kulesini aldı, al, alacaklar. Dev zaten daha ateş edemiyor. İşte dev diyorum. Top ateş edemeyecek. Şurada bir nob barbar gitmiş oraları alana kadar canları çıkacak resmen. Şimdi nereye gidiyorlar? Klan kalesini almaya. Şu şu barbarlar da ne yapıyor böyle ya? Hmm. Klan kalesini aldılar. Allah'ım yarabbim, bir sürü şey varmış ya. Arkadaşlar bence fullleyemedik yani. Şu şu e, inşaatçı kulübesine şey inşaatçı kulübesine gidene kadar zaten on saniye gidiyor. Şuraya gelene kadar vakit biter zaten şu topa. Barbarlar yani çok hızlı değil. Okçu yapsaydım büyük ihtimal yine ölecektim. Çünkü şuraya attığım birliklerle havan şuradan direktmen onları yenecektim. Şimdi belki yenebiliriz. Çünkü çok barbar var. Bir de yani gidiyorlar, otuz dört saniye, otuz iki saniye kaldı. Zaten bir tane top birisini alana kadar yıkarlar bence topu.
Bence aldık gibime geliyorum. Aynen arkadaşlar aldık. Ve bar yetmiş yedi tane barbarın da gücünü ölçmüş olduk. Ya arkadaşlar iki şifa da olmasaydı yani belki yani yüzde doksan yüzde doksan beş ölebilirdik. Şu hazineyi de alayım. Ve hmm, şimdi arkadaşlar barbarların gücünü ölçtük. Şimdi de okçunun gücünü, gücünü ölçeceğiz ama arkadaşlar siz bu videoyu akşam izleyeceksiniz. Okçuların gücünü ölçmek için akşam izleyeceksiniz. Ondan şimdi ben videoyu kapatacağım. Birazdan da zaten okula gideceğim. Okçuları buradan baş, basayım. Arkadaşlar böyle saldırı yaptık. Güçsüz bir köy bulduk. Güzel ganimet de aldık. Kaç ganimet almışız? on altı bini işte on dört bini e, on dört bini yirmi yedi bin aldık. Arkadaşlar bu bu şeyde nasıl diyeyim, iksir ve altın şeyim de çok kötü. Da duvarları bastıktan sonra savunmalar, savunmaları da yaptıktan sonra köy binasını basacağım. Sonra da şöyle güç, güçleneceğim. Ee, arkadaşlar ben bugün Clash of Clans'ın hilesini de göstereceğim. Ee, sınırsız şey bugu, ee, bağış yapma bugu göstereceğim arkadaşlar. Bir sınırsız bağış yapma bugunu göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Klandan ayrılayım. Klanım ayrıldı klandan. Klanda sayfaya girelim. Katıl diyelim arkadaşlar. Bakayım şey var mı? E, istek. Ay pardon arkadaşlar. Bak bakın arkadaşlar böyle bağış yapın diyorsunuz. Okçuları buraya basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz oyundan. Geri sekmesinden Clash of Clans'ı siliyorsunuz. Geri Clash of Clans'a giriyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Yüklensin. Az önce arkadaşlar kaç tane okçu bağış yaptığımızı görmedim. Herhalde on tane yaptık ya da yedi tane yaptık. Bakın arkadaşlar. Gelsin sohbet yeri. Wi-Fi'miz çekmiyor mu acaba?
Arkadaşlar bakın. altı tane okçu bağış yapmışız. Bakın on tane okçumuz vardı. altı tanesini bağış yaptık. Bakın. Kaç tane okçu kalması gerekiyordu? Arkadaşlar dokuz tane okçunun kalması gerekiyordu. Ama bakın bug'u yaptığımız için on beş tane okçumuz kaldı. Yani ben böyle sınırsız bağışlar yapabiliyorum. Eski klanıma da katılayım şimdi şu tayfadan çıkıp. Hmm. Ayrıl diyelim. Ve şuradan klan aradan E R D bir iki üç F B yazıp kendi klanımıza katılalım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Hmm. Hadi bay bay.